Videoda inanılmaz doğalım. Birinin oturup ağlayacağı bir olay karşısında saçlarımı sadece çekiştirip elime alıp çöpe açıp içine atarak bir sonraki işleme devam ediyorum. Yani bir istikrar, bir azim var orada ve garip bir element var orada. Yani bu kız normalde üzüleceği yerde bu sürece devam ediyor. Bu da bence insanları çok tuttu. Çekimim hiç güzel değil. Hiç uğraşamadım çünkü. Bir de ışık koydum bu arada ama ışığa rağmen yani bir yandan ellerim oryalli falan olduğu için öyle kamerayı koydum geçtim. Arkaya Sims müziği koymuştum mesela. Bence aşırı yüksek. Bazen rahatsız edecek derecede. Yani benim ideal çekim ekipmanım ya da çekim ortamım kesinlikle değil ya da ortaya çıkan ürün de öyle değil mesela. Ama 1.3 milyon izlendi. Benim bugüne kadar YouTube'da çektiğim açık ara en çok izlenen video bu. Yani o videoyu birçok açıdan eleştirebilirim aslında içerik üreticisi gözüyle baktığımda. Ama birçok insan beni o videoyla tanıdı ve ne o videonun sesinin, ne ışığının ne de arkadaki müziğin fazla olmasının bir önemi olmadı. Çünkü ben gerçektim. İçeriğim de gerçekti ve tabii ki saçımı yakmıştım.